Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale Part beşi çekeceğim. Zaten direkt arda arda çekiyorum. Ben en son bu desteğiyle oynamıştım. iki dakika. Şu desteğiyle oynamıştım. Sadece galiba bir maç kaybetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, bir şey demeden başlayacağım çünkü yoksa video kısa sürüyor. üç maç dört maç falan oluyor. Ne oluyor bu? Ha, budgetları gösteriyormuş. O başlangıcın gayet iyi. Cadı attı. Ben de arkadan bir büyücü atacağım. Dog ya bu da cadı gereksiz fazla oynanıyor. Sizce de öyle değil mi? Benim de prensim var. Hem de kara. Of, on seviye şey mi? Yok, maçı direkt salsak yine iyi. İmkansız çünkü maçı kazanmamız. Adam kaç seviye şeyi kullanıyor ya. Gereksiz. Gereksiz, acayip gereksiz. O iskeletlerle oyalayabileceğini düşünüyorum ama aslında iyi bir şey yaptı bence benim için. Yani yok, sanmıyorum bu maç. Yani benim de kartlarım o kadar kötü değil ama ne anlatmak istedim anladınız bence. Aslında adama iyi hasar vuruyor ama o kule direkt gitti. Çünkü savunmacım yok yani bildiğiniz. O of, o kısmı sağlayacağım direkt. Muhafız attı. Muhafız, o arada muhafız kullanan ilk defa birini görüyorum. Yani ben kasıyordum da hiç muhafız kullanan görmedim. Aslında ben de muhafız kullanabilirim de. Yok. İyi oyundu. Ama dur. Yok, savunmam lazım. Yok yok, zaten imkansız maç. Adam on seviye. Oo, yok artık bu adam. Bildiğiniz para yatırmış oyuna full. Şey yapmış. Yani zaten bu olmazdı. Bir şey deneyeceğim. Pekka'yı çıkaracağım, yerine muhafız ekleyeceğim. Sizce iyi mi ya bir hamle mi? Bilmiyorum ama deneyeceğim. Bir de zaten şunu kullanmak istiyorum. Kral seviyesine yükseltelim seni. Yani çünkü savunmacı bir kartım çok yok. Ben yani çok iksir harcayan bir destem var. Güzel, bu nasıl oluyor? Bunların alanlarını mı azaltmışlar? Ne yapmışlar? Muhafız. Şöyle yapalım.
Hızlansın. Ben orayı, o da orayı savunacak. Ney? Biraz saçma gibi geldi bana. Niye oraya saldı ki? Prens oraya hasar verecek. Mua yok artık. Ben de büyücü atayım olmazsa. Ya bu büyücü de biraz menzilin uzaması gerektiğini düşünüyorum. Güzel.
Vallahi hiçbir şey yapmadan kazandık.
Sakinim. O büyücü oraya alsın aynen. Zaten amacım oydu. Onu istiyordum. Şu kuleyi gerçekten istiyorum. O kuleye bütün iksirimi harcadım. O şimdi ilk başta oraya şey yaptı. Güzel. O kule benim için önemliydi. Güzel. O da gitti. Çok güzel. Muhafız açacağım. Ne atarsa atsın.
Aç şurayı vur.
Güzel. Kral seviyesini yükselttim ya. sekiz seviye neden öyle bir an şey yaptım. Şöyle yapalım, bir kara prens iyi gider. O kara prens şeyi alır mı? Alır alır ya onu. Hı hı. Bir de şuradaki şeyi alsak. O kule de zaten bizde galiba. Evet, o kule de bizde. Yani. Bir de onu paniğe sokmak için şey yapacağım. Şöyle bir balon. Balonun savunması lazım. Ve iksirini harcadı. Adamın kendi yerine muhafız açacağım. Ne yapacak? Şu an adam, adam orada bir şey yaptı galiba. O kadar az hasar vurmaz genelde çünkü. Şu an o da büyük ihtimalle böyle liglerde muhafız oynayan ilk defa görüyor olabilir.
Ege, Emir'i de çağırıyor. Emir.
Şöyle sen bir savun muhafız. üç sıfır istiyorum çünkü. Bu muhafızlar orada Pekka'dan daha iyi galiba. Ben muhafızları kullanacağım. Kral seviyesini iyi ki yükseltmişim. Maç bizde zaten. O şeyi yapamadı ki. Savunamadı. Güzel. Bu ilk tur mu? Yok, ikinci galiba. Aynen, ilk turu almıştı adam o. Güzel. Büyücünün evrimini istiyorum. Şöyle. Aha, şunu istiyorum ya. Dört gün varmış. Şey yapacağım.
Ne diye mi?
Ne yapacaktım ya? İki dakika. Ha.
Biliyoruz Ege.
Siz nasıl yerleştiriyorsunuz?
Kenji'ye de hiper şarj geliyor.
Ege. Evet. İnanmayacaksın ama
Bu nasıl değiştiriyor ya? Şöyle ha.
şey hiper şarj geliyor.
Güzel. Muhafızların gayet güçlü bir kart olduğunu düşünüyorum. Kullanan da çok zaten. Yine ilk onun başlamasını bekleyeceğim. Tabii ki de büyücü lazım.
Söylediler Brawl Stars'ı.
Bu da oraya attı. Onu ne açacağım bilmiyorum. Koruma açacağım çünkü kuleye odaklandı. Evet. Bunu istiyordum zaten. Ya korumaları atakta kullanan biri var mı orada? Korumaları neden oraya durduk yere ok attı farkında neden bilmiyorum. Muhafızlar, siz bir parlayın. P K ile kendimi eğittim de o yüzden. Şuraya bir ağırlık basıyorum.
Bak şimdi Sara var ya.
Yani biraz fazla oraya iksir daldım yani direkt. Ama olay öyle işliyor. Oranın kontrolünü aldıktan sonra beni yenemiyor.
Düşmanları ortaya çekiyor.
Şöyle biraz arkaya büyücü atacağım. O kuleye de biraz daldı, iyi oldu. Ah, şifacı mı ya? O şifacı ilk defa görüyorum. O ne ya, üç seviye o kadar canı var. Şöyle bir kara prens güzel olabilir. Hı hı. Sen hiç umurumda değilsin. Çünkü korumalarıma da alacaksın. Ve korumalar senin antin. Evet. Şöyle bir şey lazım. Ama savunacağım. Muhafızlar oraya gidemiyor aynen. Ben niye öyle bir şey yaptım ki? Büyücü zaten savunma şeyin antisi. Gerçekten adam da sorguluyor şu an benim neden böyle bir şey yaptığımı. O perfect. Güzel. Şöyle iki kat zaten iksirden bir şey olmaz. Kuleyi almak istiyorum. İzin var mı? O durduracak. Büyücüye odaklanacak. Odaklanmadı. O kule gider. dokuz seviye benim. Sen korumalarla uğraş. Muhafız açacağım. Onun oraya vurmasını istemiyorum. O kule zaten her türlü bizde. Onu o da biliyor, ben de biliyorum. O kule benim. Yani bir de balon atalım. Bir de şey atalım. My Mini P K geliyor. Ne yapacağız? dokuz seviye korumam var. Gelmek isterse her zaman bekleriz. Büyücü atalım bir de.
Güzel. Ne kadar olmuş, bir, bir tur daha yetiştirir miyiz? Sanki yetiştiririz gibi. O güzel. Ben buz ruhuna vereceğim. Ben bir bunu bir yükselteyim. Evet, yükselttim. Durdurmamın sebebi şey orada. Yani destemde hiçbir değişiklik yapmadım. Ee, durdurdum çünkü bu maça zaman kalsın diye. Herkes niye elektro ruh kullanıyor burada ya? Hmm, aslında orada şey de yapabilirdim. Oo, biraz vurdu. Bam bam. Gel sen. Çok güzel oldu. Aslında çok güzel olmamış da olabilir. Ne bileyim, bilmiyorum ki. Aha, Mini Pekka'yı her zaman açığız. Ön- önceki turda söylemiştim. Gel Mini Pekka. Mini Pekka. Ya niye herkes Mini Pekka kullanıyor? O şeyi çok boşladı. Yan şeyi. O yüzden orada benimdir. O hala ölmedi ve oraya bomba bırakacak. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Goblin fıçısı atalım. Biraz erken olmadı mı yalnız şey için? Bu kadar hızlı şey yapmak için. Ne lazım? Muhafız lazım.
Ee, yanımıza kim katılacak?
Muhafızlar savunma için bence. Neyse de atacağım. Neden atıyorum orada? Şeyden dolayı. Biraz paniğe sokacağım adam. Yani canım öyle istiyor. Zaten adam herhalde maçı saldı şu an. Ve oyundan falan çıktı ya galiba. Adamın iksiri full çünkü şu an. Maçtan çıkmış. Evet, güzel maçtı orada. Video hızlansın diye. İyi oldu orada video için. Artı otuz kupa. Güzel. O arada bir şey söyleyeceğim ya. Hani Hog Rider günlükleri var ya. Ya belki onun devamını atmayabilirim. Çünkü yani Hog Rider bence gereksiz bir kart. Ben orada başlangıçtaydım, o yüzden kullanıyordum. Ama yani sanmıyorum onu devam edeceğim. Ama atabilirim yani, belli olmaz. Neyse o zaman görüşmek üzere ve bay bay.